Hı hı.
Öyle mi geç? Hemşerim.
Yok bir şey. Ben yeni geldim arkadaşlar.
Hemşerim. Alo.
O ne be?
Ne yapıyorsun burada?
Uyumuşum.
He?
Uyumuşum.
Dur bakalım dur. Kimliğini ver bakayım sen.
İyi. Abi çekmiyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Hı?
Çekmesin abi. Ne yapıyor?
Kimliğini ver abicim, kimliğini.
Ne abi?
Koy ellerini üstüne. Direksiyon üstüne koy ellerini. Koy.
Abi abi ne çıkıyor?
Ya. Koy oğlum direksiyon üstüne. Oğlum müsaade etsene. Ya.
Ne sakin?
Gel. Araba gelsin.
Az önce beni gördün abi.
Düştü düştü yere düştü.
Ne abi?
Düştü.
Nasıl tanıyorum ben ya?
Tamam. Oğlum elini atıp durma ya sağa sola ya.
Gördün değil mi sen bunu?
İsmin ne senin? Uğur. Uğur. Uğur ne geziyorsun burada?
Uyumuşum abi.
Ya amacın ne burada uyumaktaki amacın ne?
Vallahi uyumuşum abi.
Bu bana...
Çantada onları.
Merkez yetmiş dört elli iki, yetmiş beş yirmi iki müsait unsur, Bağlarbaşı ikinci Deveci Sokak, Bağlarbaşı ikinci Deveci Sokak otuz beş numara. Dön iki narkolog şahıs konusu müdürlüğü.
Oğlum bütün, bütün malzemelerim var oğlum burada amacın ne senin söyle hadi.
Ne yapalım ya?
Ha?
Abi uyumuşum sadece.
Merkez yetmiş dört elli iki
Ahmet'in misin oğlum sen?
Bu sitede ikamet ediyorum. Burada çalışıyorum. Sabah kalktığımızda arabam zaten eski benim, hani şey burada bırakıyoruz. Bir şahıs gelmiş uyuyor. Polisi çağırdık ama herhalde çok fazla da bir şeyimiz olmadı. Ama şahıs kimdir, neyin nesidir ben tanımıyorum. Çantası vardı ama çantasını polis karıştırdı. Bizi şey yapamadık, karıştıramadık. G B T'sine baktı, gönderdi, gönderdi gitti. Hani yani biz de anlayamadık neyin ne olduğunu. Hani bileydim ben öyle bir şey olacağını, ben zaten kaldırır gönderdim, adamı rahatsız etmezdim.
Ne, ne, ne?
altı yüz elli sekiz sıfır altı kırk sekiz.